Arkadaşlar merhaba. Oslo'yu tarıyorum. Bunun için iki tane tarak kullanıyorum. Bir tane ince. Bu şekilde. Şu anda tüylerini döküyor. Tabii çok sevmiyor taranmayı. Ve şu tarakla beraber tarıyorum. Oslo otur. Şimdi kafanı kaldır. Hayır. Kafanı kaldır. Hayır. Hı. Arkadaşlar, beyaz İsviçre çoban köpekleri yılda iki defa kıl tüy döküyor. Hayır Oslo. Aa. Evet, yılda iki defa tüy dökerler. Şurada görüldüğü gibi daha doğrusu. Bunlar Oslo'dan çıkanlar. Bunun gibi 3-4 defa tüyünü aldım bugün. Almaya da devam edeceğim. Gel Oslo. Evet. Gördüğünüz gibi 2-3 taramada bu kadar kıl tüyü döküyor. Şöyle alayım. Şimdi tarağı bırakalım. Şu tarakla da kabasını alıyorum genelde. Diğeri daha çok ince iç tüyler için. Bu da dış kalın tüyler için. Gel Oslo. Gel oğlum. Evet. Burada da görebilirsiniz. 3-5 taramayla çıkan tüy örneği. Az önceki de buradaydı. Yani birkaç defa geçince bu kadar tüy döktü. Gayet normal. Yani şu anda tüy dökme sezonu açıldı. Gel oğlum.
Onun için normal şeyler bunlar. Biraz taramaya devam edeyim. Çok sevmiyor. Oyun oynamak istiyor. Ve çok keyif aldığı bir şey değil. Tabii güzelliğin bedeli var. Ve bu bedel de bu şekilde taranmaktan geçiyor. Gel oğlum. Eskiden şekerleme bisküvi verirdim. Artık yavaş yavaş bunları kaldırıyorum ki kendisi alışsın. Ama zor oluyor. Şşt. Evet. Bugünlük yeter. Daha önceden de taramıştım videoyu çekmeden önce. Yani abartmaya gerek yok. İyice bu tarağa karşı olumsuz refleks geliştirmesin. Zaten çok sevmiyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.